Merhaba sevgili izleyenler, hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz diyeceğim ama iyi olmadığınızın farkındayım. İyi olmadığımızı biliyorum. Akdeniz yanıyor. Türkiye'nin birçok şehrinde orman yangınları var ve insanın canı yanıyor. Hiçbir şey yapamamak, elden hiçbir şey gelmemesi, o acı fotoğrafları, acı videoları gördükçe insanın içinin yanması, hele hele evi yanan, yurdu yanan, ormanı yanan, hayvanları yanan, hatıraları yok olan insanları düşününce insanın iyi olması mümkün değil. Sadece birkaç gün içinde Türkiye'de elliden fazla orman yangını çıktığı haberi var. İrili ufaklı, bazıları çok korkunç, artık yerleşim yerlerine bile ulaşmış durumda. Mahalleler, köyler boşaltılmak zorunda kalıyor. Öyle fotoğraflar var ki bakmak bile çok zor. İnşallah daha fazla büyümeden, daha fazla zarar vermeden, daha da korkunç hale gelmeden bu yangınlar söndürülür. Yeni yangınlar çıkmaz. Elimden dua etmekten, üzülmekten başkası gelmiyor. Bu yangınlar hakkında çok farklı iddialar var. Bir terör saldırısı olabilir mi? P K K böyle yangınlar çıkarıyor olabilir mi? Bir sabotaj olabilir mi? Tabii ki olabilir. Terör örgütleri orman yakarlar. Rant için yakılmış olabilir mi bazı yerler? Evet, bu da söz konusu. Bunu da yapanlar çıkabilir. Birilerinin dikkatsizliği, ahmaklığı, salaklığı yüzünden çıkmış orman yangınları olabilir mi? O da olabilir. Birçok ihtimal var. Bu ihtimallerin tamamı değerlendirilebilir. Ama şu an bu dumanın, bu tozun, bu yangının içinde sebebini zaten anlayabilmek mümkün değil. Şu an yangınları söndürmeye, en kısa sürede söndürmeye odaklanmak zorundayız. Bu bahsettiğim iddialar ya da daha fazlası varsa tabii ki savcılıklar, emniyet, jandarma bunun sonucuna ulaşabilir ve inşallah her kim yaptıysa, eğer bilerek, isteyerek birilerinin yaptığı bir şeyse ki her kim yaptıysa Allah bin türlü belasını versin, yakalanırlar, cezalarını bulurlar. Birinci önceliğimiz burada bu yangınların söndürülebilmesi ve doğal olarak hepimiz bu yangınların en kısa sürede söndürülebilmesini istiyoruz. Ve bu yüzden de aklımıza bazı soru işaretleri geliyor. Sosyal medyada en çok yazılan konulardan birisi bu ve ben bugün yayının başlığı olarak bunu seçtim sevgili izleyenler. Türkiye'de Cumhurbaşkanlığına kayıtlı sekiz uçak var. Bilinen bu. Yani sorulan soruya verdikleri cevap bu. Sadece Cumhurbaşkanlığının değil, diğer bakanlıkların, diğer diğer devlet birimlerinin de uçakları olduğunu düşünürsek gerçekten çok fazla özel uçak var. En son Kıbrıs'a külliye müjdesi, yeni bir saray müjdesi vermek için gittiklerinde sekiz uçakla gittiklerini biliyoruz sevgili izleyenler. Ama dün bugün orman yangınlarını söndürmek için yangın söndürme uçağı sayımız kaç diye bir soru sorduğumuzda aldığımız cevap bizi çok büyük bir umutsuzluğa sevk ediyor. Bir ülkede yangın söndürme uçağı sayısı Cumhurbaşkanı'nın uçağının sayısından az olamaz, olmamalı. Bu mümkün değil.
Ama aldığımız cevaplar hep aynı kapıya çıkıyor. Bizim yangından da büyük bir soygun derdimiz var. Ülkenin birçok noktasında orman yangınları var. Orman yangınları şehirleri tehdit ediyor. Artık şehir yangınına dönüşmüş durumda ve hepimizin aklına ya bizim bir Türk Hava Kurumumuz vardı ve bu Türk Hava Kurumu'nun uçakları vardı, yangın söndürme uçakları. Ne oldu o uçaklara diye hepimiz soruyoruz doğal olarak. İnsanlar gökyüzüne baktığında uçakları görmek istiyor. O uçakların yangının üzerine su bıraktığını görmek istiyor. Ama ne yazık ki Türk Hava Kurumu'nun uçakları şu anda kullanılamıyor sevgili izleyenler. iki bin on dokuzdan beri kayyum tarafından yönetiliyor Türk Hava Kurumu. Türk Hava Kurumu'nun dokuz uçağı var. Bu uçaklar kullanılmıyor. Türk Hava Kurumu'nun on bir yangın söndürme uçağı pilotu var. Bu pilotların tamamı işten çıkarılmış. Uçakların bakımını yapan on beş teknisyen var. Bunların tamamı işten çıkarılmış. Bir yangın söndürme uçağı pilotu bin beş yüz saat uçuş yapması gerekiyor. Bu tecrübede olması gerekiyor. Yani bu kadar zor yetişiyor bir pilot. Ama bu pilotlar işten çıkarılmış ve uçaklar çürümeye terk edilmiş durumda. Sevgili izleyenler, iki bin on sekizde Yunanistan'da orman yangını çıktığında Türkiye Yunanistan'daki orman yangınına yardım edebilecek bir uçak filosuna sahipti. Ama bugün Türkiye Rusya'dan uçak kiralıyor yangın söndürmek için. Peki bizim uçaklarımız? Bizim uçaklarımız hangarda bekletiliyor. Çürüyor, çürütülüyor. Bugün kullanılmayacaksa ne zaman kullanılacak? Rusya'dan kiralanan uçaklar on ton su taşıyabiliyormuş. Türk Hava Kurumu'nun hangarda çürütülen uçakları dört nokta dokuz ton su taşıyabiliyormuş. beş ton taşıyor olsalarmış o uçaklar kullanılabilecekmiş. dört nokta dokuz olduğu için kullanılamıyor sevgili izleyenler. Ve üstelik bu uçakların dünyada satıldığı başka hiçbir ülke yok. Türkiye bu uçakları yeni sıfır almak için talepte bulunsa en erken iki bin yirmi beşte böyle uçaklar alabiliyor. Elimizde var ama kullanmıyoruz. Ve şu an Türk Hava Kurumu'nun başında kayyum olarak A K P'li eski bir bakan var. Bakın Bekir Pakdemirli ne diyor? Marmaris'teki orman yangınına otuz arazöz, beş helikopter, bir uçakla müdahale ediyoruz. Bir uçakla müdahale ediyoruz sevgili izleyenler. Ve yangın sadece Marmaris'te değil, Antalya'da, Muğla'da, Bodrum'da, Adana'da, Mersin'de, Kayseri'de, Türkiye'nin çok farklı noktalarında çok büyük yangınlar var. Ve bizim bu yangınlara müdahale edebilecek uçaklarımız olmasına rağmen çürütülüyorlar. Dualarımız ormanın kahramanlarıyla demiş Bakan Bey. Biz de dua ediyoruz. Gerçekten şu an çok büyük emek veren, yangınları söndürmek için, insanları, canları kurtarmak için kendi canlarını tehlikeye atan Orman Genel Müdürlüğü çalışanları, bütün insanlara dua ediyoruz. Ama sorumluluk sahibi, yetki sahibi, güç sahibi bakanlardan filan biraz daha fazlasını bekliyoruz.
En azından neden o uçaklar kullanılmıyor ya da başka bir çözümleri var mı? Hepimiz bunun cevabını bekliyoruz doğal olarak. NASA'nın paylaştığı uydu görüntülerinden bile görülebilecek kadar büyük orman yangınlarından bahsediyoruz sevgili izleyenler. Siz de eğer bu görüntüyü gördüyseniz Antalya'dan yayılan dumanlar Akdeniz'in üzerini kaplamış durumda. Ta Kıbrıs'a kadar bu orman yangınının kokusu, dumanı ve külleri ulaşmış durumda. Sosyal medyada herkesin yazdığı Kıbrıs'a bile sekiz uçakla gidildi, neden orman yangınına tek uçakla müdahale ediliyor sorusunu bir de şöyle okuyalım sevgili izleyenler. Ersin Tatar diyor ki ben kendime saray yapmıyorum, bu devlet her şeyi hak eder, belki ben yetişemeyeceğim. Kıbrıs'a saray yapılacak. Erdoğan bunun müjdesini verdi ya, beton dökme müjdesi verdi. Sırf bu beton dökme sevdasına doğanın dengesini bozup, ormanları yok edip, itibardan tasarruf olmaz deyip çok büyük paralar harcayarak saraylar yaptırıyorlar. Çok büyük paralar harcayarak uçaklar alıyorlar. Çok büyük paralar harcayarak makam arabaları, konvoylar, yetmiş beş arabalık, yüz arabalık konvoylarla geziyorlar. Ama Allah korusun böyle bir orman yangını çıktığında, ki ne yazık ki çıktı işte, bu yangınlara müdahale edebilecek yeterli uçağımız yok. Ha var da yok. Benim katlanamadığım bakan cümlelerinden birisini okuyacağım şimdi size. Mevlüt Çavuşoğlu, Cumhurbaşkanımızın talimatıyla, evet böyle başlıyor cümleye. Cumhurbaşkanımızın talimatıyla tüm birimlerimiz bu yangınların neden çıktığıyla ilgili gerekli soruşturmayı yapıyor. Cumhurbaşkanınız talimat vermese yapmayacak mısınız? Yangını söndürmeyecek misiniz? Bu yangınların neden çıktığını araştırmayacak mısınız? Varsa bir sabotajsa, bir terör saldırısıysa bunun sorumlularını yakalamayacak mısınız? İlla ki oradan talimat mı gelmesi gerekiyor? Yoksa siz sırf Cumhurbaşkanınızın talimatını lafın arasına sıkıştırmak için özel çaba mı gösteriyorsunuz? İnsanların aklıyla, sabrıyla dalga geçmeyin. Eğer bir bakan, eğer bir yetkili, eğer bir sorumlu insan hayatı, çevre, doğa söz konusuyken bir yerlerden talimat bekliyorsa eyvah. Yok talimat beklemediği halde talimat gelmiş de öyle yapıyormuş gibi bir yerlere mesaj göndermeye, selam göndermeye çalışıyorsa yine eyvah. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Altun, propaganda bakanı diyebiliriz kendisine. Dezenformasyonla mücadeledeki başarımız dünyaya örnek niteliğinde. Her konuda da dünyaya örnek oluyorlar gördüğünüz gibi sevgili izleyenler. Son zamanlarda dikkat ederseniz sosyal medyayı tamamen kontrol altına almak için hamleler yapıyorlar. Ve bu hamlelerini haklı göstermek için de bazı yalan haberleri filan kullanıyorlar. Ve ben size kullandıkları bir taktikten bahsedeceğim. Kendileri bir yalan haber üretiyorlar. Sonra bu yalan haberin bazı muhalif mecralarda çıkmasını sağlıyorlar. Ve bu yalan haber baktığınız zaman inandırıcıymış gibi geliyor. Saray rejimine de uyuyor. Ha, bunlar kesin böyle bir şey de yapmıştır diyorsunuz. Sonra bir sürü insan bunu paylaşıyor. Ve sonra yalan olduğu ortaya çıkıyor. Hem de delilli bir şekilde yalanlanıyor. Hiç yapmadıkları gibi bayağı delilli delilli yalanlıyorlar. Normalde böyle haberlere otomatikmen erişim engeli getirirler. Eğer gerçekse erişim engeli getiriyorlar.
Ama kendi ürettikleri bir yalan haberse delilli bir şekilde, teyitli bir şekilde yalanlıyorlar. Ve kendi ürettikleri bu yalan haberlerle diyorlar ki o sosyal medyada çok büyük bir dezenformasyon var. Çok fazla yalan haber yayılıyor. Bizim bunu kontrol altına almamız lazım. Yani tuzak kuruyorlar. Süleyman Soylu, dünyada bizim kadar kapsamlı ve sağlıklı işleyen bir göç yönetimi göstersinler, adımı değiştireyim demiş sevgili izleyenler. Biliyorsunuz Süleyman Soylu'ya kalırsa uyuşturucuyla mücadelede dünyada birinciyiz. Terörle mücadelede de dünyada birinciyiz. Ona kalırsa memleket gerçekten mükemmel bir durumda ve inandırıcı olması için bu cümlesinin, bu iddiasının bir de yemin ediyor. Adımı değiştiririm diyor. Kendisi biliyorsunuz bir söz verdiği zaman, bir yemin ettiği zaman herkes ona çok güveniyor. Hepimiz itimat ediyoruz kendisine. Daha evvel söz verip de sözünü tutmadığı bir tane örnek var mı? Yemin edip de yeminini yediği, tükürdüğünü yaladığı, döndüğü, kıvırdığı, geri vites yaptığı bir tane konu gösterebilir misiniz? Tabii ki gösterebilirsiniz. Ne biri? En başta tüy bitmemiş yetimin hakkının hesabını sormazsam, bu yolsuzlukların, bu hırsızlıkların hesabını Erdoğan'dan sormazsam namussuzum, şerefsizim, haysiyetsizim demişti. Yani kendisi aslında teyit etti. Namuslu mu, şerefli mi, haysiyetli mi? Şu an Süleyman Soylu'nun durduğu yere bakarak anlayabiliyorsunuz. Şimdi diyor ki bizim diyor göçle mücadelemiz mükemmel. Eğer bizim kadar iyi bir ülke gösterirseniz adımı değiştiririm diyor. Bence adını değiştirmek istiyor. Buna bahane arıyor. Ve bu politikayı yapan ve uygulayan tek lider varmış: Recep Tayyip Erdoğan. Bu yapılanların önemini anlayan tek liderse Angela Merkel'miş sevgili izleyenler. Evet, Angela Merkel'den para alıyorlar. Angela Merkel bu sonbaharda şansölyeliği bırakıyor sevgili izleyenler. Almanya Başbakanı olmayacak artık. Bir daha seçimlere girmeyecek. Herhalde dönüp arkasına baktığında, Angela Merkel'den bahsedildiğinde yaptığı en yanlış işin de bu olduğunu konuşacağız. Erdoğan'ın bütün haksızlıklarına, bütün hukuksuzluklarına, bütün demokrasi katline rağmen ona sırf mültecileri tutuyor diye üç milyar beş milyar, üç milyar beş milyar veren, ona imkan tanıyan, ona göz yuman Merkel bununla hatırlanacak büyük ihtimal. Ha bu arada Türkiye'nin doğu sınırından her gün gelen yüzlerce, binlerce yeni göçmen, Türkiye nüfusunun neredeyse yüzde onuna ulaşacak olan göçmen sayısı, mülteci sayısı, Türkiye şayet mükemmel bir ülke olsaydı, ekonomisi mükemmel bir ülke olsaydı, eğitimi mükemmel bir ülke olsaydı bile çok büyük sorunlar çıkarabilecek bir sayıdan bahsediyoruz. Zaten Türkiye'nin kendi içinde çok fazla sorunu var. Bu kadar sorunlu bir ülkenin bu kadar büyük bir nüfusu, yeni nüfusu yönetebilmesi, bu göç dalgasını göğüsleyebilmesi, dengeleyebilmesi mümkün değil. Her anlamda, her anlamda çok büyük sıkıntılar yaşayacağız. Bu sıkıntıların Doğrudan sorumlusu işte gördüğünüz Süleyman Soylu ve kendi söylediği büyük lider Recep Tayyip Erdoğan ve saray rejimidir. A K P İstanbul İl Başkanı da farklı bir iddiada bulunmuş sevgili izleyenler. Kafalarındaki o paralel evrenden konuşmaya devam ediyorlar. Tüm renk ve ırklarıyla herkesin birinci sınıf olduğu bir ülke inşa ettik. Soracağım size sevgili izleyenler. Kendinizi ülkede birinci sınıf gibi hissediyor musunuz? Yani herkes birinci sınıf gibiymiş. Kendinizi öyle hissediyor musunuz? Yani çok iyiyiz. İyiyiz ya. İyiyiz. Ayrımcılığa maruz kalmıyoruz. Fikirlerimizi, düşüncelerimizi gayet rahat ifade edebiliyoruz. İnancımızı gayet rahat yaşıyoruz. İnançsızlığımızı gayet rahat yaşıyoruz. Ne düşünüyorsak, ne hissediyorsak, kimliğimizi, düşüncemizi, fikrimizi, bakış açımızı gizlemek zorunda kalmadan, kendimizi sansürlemeden yaşayabiliyoruz diyor musunuz? Dün ve bugün sosyal medyada şu aslında önemsiz konu da vardı sevgili izleyenler. Elif Çakır başörtüsünü çıkarmış. Bana ne? Bize ne? Kim çıkarır, kim takar, kim ne giyer umurumda bile değil. Bunu da çok gönülden söylüyorum, çok rahat söylüyorum yani. Hiç umurumda olmaz. Ki hiçbirimize laf da düşmez. Ama Akit'in şu haberi farklı anlamlar taşıyor sevgili izleyenler. Evrim geçirdi diyor. Elif Çakır'ın Kabataş'tan sonra başörtüsü de yalan oldu. Şimdi bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kabataş iddiasının, benim başörtülü bacıma şunları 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 yaptılar iddiasının yalan olduğunu mu söylüyor Yeni Akit gazetesi? Evet, aynen bunu söylüyor sevgili izleyenler. Kabataş yalanının parlatıcısı, duyurucusu, borazanı Elif Çakır'dı. Elif Çakır'ın başına ne taktığı, üstüne ne giydiği, tarzının ne olduğu hiçbirimizi ilgilendirmez, bana ne. Ama öncelikle bu büyük yalanın hesabını vermek zorunda. Sevgili izleyenler, koronavirüs vaka sayıları tüm dünyada artıyor. Bu gidişle önümüzdeki sonbahar ve kış mevsiminde yine çok yüksek sayılar göreceğiz. Hiç istemiyorum ama yine bir kapanmayla karşı karşıya kalabiliriz. Bu konuda Türk Tabipler Birliği'nden Ali İhsan Ökten diyor ki şu an hastanelere başvuru, yatış ve yoğun bakımlara yönelişlerin yaklaşık yüzde doksanını aşısızlar oluşturuyor. Büyük bir felakete doğru sürükleniyoruz diyor. Ve Sağlık Bakanlığı'nın normalleşmeye erken geçtiğini söylüyor. Normal şartlar altında Türkiye'de normalleşmeye geçilmezdi. Ama yaz mevsimi geldi. Turistler gelecekti. Turizm sezonunun açılması gerekiyordu. Bunun açılabilmesi için de normalleşmeye geçilmesi gerekiyordu. Ve ne yazık ki bu erken normalleşme Hollanda'da mesela sevgili izleyenler çok ağır sonuçları oldu. Bir anda vaka sayıları pik yaptı ve yeniden kapanmaya gitmek zorunda kaldılar. Türkiye'de böyle bir manzarayla karşı karşıya kalacak. Ama buradaki önemli konu şu. Hastanelerde yoğun bakımda yatan insanların yüzde doksanını aşı olmayan insanlar oluşturuyor. Bu konuda bir başka fikir de Kartal Doktor Lütfi Kırdar Şehir Hastanesi başhekiminden geliyor. Yoğun bakım aldığımız on hastadan dokuzu aşısız. Yine aynı oranla karşı karşıyayız sevgili izleyenler.
Dünyada şu an koronavirüs diye bir problem var ve koronavirüsle mücadele etmenin şu anda eldeki aşılar dışında bir yolu yok. Aşı konusunda tereddütleriniz olabilir. Lütfen tereddütleriniz varsa gidin doktorlarla konuşun. Onlardan bilgi alın. Lütfen kulaktan dolma bilgilerle hareket etmeyin. Ben birinci doz aşımı oldum. Birinci doz aşımı olmaya gittiğimde henüz aşı olmadan önce orada bir doktor bana aşı hakkında bilgiler verdi. Madde madde saydı. Sonra dedi ki bir endişeniz var mı? Sormak istediğiniz bir şey var mı? Kafanıza takılan bir soru işareti var mı? Sorun, cevaplayalım. Ben dedim ki hayır, benim sormak istediğim bir şey yok. Ben gereken araştırmaları yaptım. Ben aşı olacağım. Benim sözümün sizin için ne kadar değeri var bilmiyorum ama aşı olmanızı tavsiye ediyorum. Elbette kafanıza soru işaretleri varsa bunlar için mutlaka araştırma yapın. Ama lütfen tek taraflı araştırma yapmayın. Tamam, aşı karşıtı birini dinliyorsanız mümkünse aşının zararsız olduğunu, aşı olunması gerektiğini söyleyen bir doktoru, bir uzmanı da dinleyin. Ve mümkünse sorabileceğiniz birileri varsa sorularınızı sorun. Ben aşı olmanızı tavsiye ediyorum tekrardan. Erdoğan'ın danışmanı Yasin Aktay saçmalamış sevgili izleyenler. Şimdi o saçmalama cümlesini sizinle paylaşacağım. Zaten aç olan açım diye bağırmaz. Açım diyen insan bugün bu işin sömürüsünü yapan insandır. İşi politize etmeye çalışan insanlardır demiş. Adamın kafasında nasıl bir açlık profili varsa, nasıl bir açlık düşüncesi varsa, yani aç olan insan açım diye bağırmazmış. Neden? O kadar aç ki bağıracak gücü yok, ölecek. Yani aç olduğunuza inandırmak için ölmeniz gerekiyor. Öldüğünüz zaman da şunu diyorlar, dikkat çekmek için öldü. Bunu diyen AK Partili vardı sevgili izleyenler. Dikkat çekmek için intihar ediyorlar, dikkat çekmek için ölüyorlar diyen gerizekalı vardı. Lan mal, ben öldükten sonra dikkat çeksem ne çekmesem ne, ne anlamı var? Açım diyen işi politize etmeye çalışıyormuş. Açım diyen teröristlik yapıyormuş. Ormanları kesmeyin diyen teröristlik yapıyormuş. Ağaçlara dokunmayın diyen bilmem ne yapıyormuş. İşsizim diyen bilmem... Nihayetinde kafa olarak ulaştıkları nokta tam da burası. Ne alın terinin, ne emeğin, ne insan hayatının, ne insan hakkının, ne yemeğin, ne lokmanın bir değeri var. Tek şey kendi kurdukları saray saltanatının devamı. Bu saltanata, bu rejime zarar verecek olan şey açlık da olsa, hayat da olsa, ölüm de olsa, özgürlük de olsa, adalet talebi de olsa umurlarında bile değil. Sizi anında terörist ilan edebilirler. Sevgili izleyenler, bugünlük de bu kadar. İnşallah gün bitmeden, hadi diyelim yarın sabaha kadar orman yangınlarının söndürüldüğünü, kontrol altına alındığını duyarız. Ve bir daha orman yangını haberi almayız ve yaraları nasıl sarabileceğimizi konuşmaya başlarız. Ve yeniden yanan ormanları nasıl ağaçlandırabileceğimizi konuşmaya başlarız. Evet, bazı yaralar sarılmayacak. Bazı giden şeylerin gelmesi çok zor. Bunun farkındayım ama Yaraları sarmak için de elimizden ne geliyorsa birlikte yapalım. Yanan yerler bizim memleketimiz, yanan yerler bizim toprağımız, bizim ormanımız, bizim dünyamız. Yanan yerlerin içinde benim doğduğum köyün ormanı da var. Ve bu benim canımı çok yakıyor. Ve zaten nasıl bir insanın yanan orman görüp de yüreği parçalanmaz? En kısa sürede bu ateşin sönmesini temenni ediyorum sevgili izleyenler. Eğer sizin yakınlarınız, sizin mahalleniz, sizin şehriniz de bu ateşi çok yakından hissediyorsa size de kolaylıklar diliyorum, sabır diliyorum, sağlık diliyorum. Kısa sürede kurtulmanızı temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın, sağlığınıza dikkat edin. Yarın görüşünceye kadar hoşça kalın.